Merhaba, bugün çocuk beresi örüyorum. 2-6 yaş aralığında olacak ölçüsü. İpim Alize Superlana Maxi. Bendeki rengin kodu 02. Şöyle 40 santimlik 7 numara misinalı şişim var. Çünkü dikişsiz bir bere olacak. Başlayalım. Şimdi şişime 57 tane ilmek atacağım. Bu şekilde 57 tane ilmeğimi atıp geliyorum. Şimdi ben 57 ilmeğimi şişime attım. Birleştirme işlemi yaparak başlayacağım. Sol taraftaki ilk ilmeği sağ şişime alıyorum. Sonra ikinci sıradakini onun üzerinden geçireceğim. Ve bir ilmeği yok etmiş oluyorum. Bunlar da burada birleşmiş oluyor. Dikişsiz bir bere örmüş olacağız. Şimdi bir düz bir ters şeklinde 8 sıra lastik öreceğim.
Başladığımız yere geldik. Hiçbir şey yapmadan örmeye devam ediyoruz. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters. 8 sıra lastiğimizi örüp gelelim. Evet, ben 8 sıra lastiğimi ördüm geldim. Bir düz bir ters şeklinde. Şu tersleri sayarsak 2, 4, 6, 8 oluyor. Bu ipten takip edebilirsiniz başlangıç noktanızı. Şimdi sadece düz örerek ilerleyeceğim. Bir 20 sıra, 20-25 sıra sadece düz örerek ilerleyeceğiz. Sonra kesme işlemine geçeceğiz.
Evet, tam 23 sıra düz örgümü ördüm ve geldim. Şuradan sayıyorsunuz ters olan kısımdan şuraları 23 sıra ördüm. Bu da başlangıç noktamı takip edebilirsiniz. Buraya kadar ördüm. Şimdi kesme işlemine başlayacağım. Şöyle ikisini beraber örüyorum. Kesmiş oluyorum. 6 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ikinci kesme işlemimi yapıyorum. Kestim. Yine 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kere daha kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine kesiyorum. Şimdi bakın ilk kestiğim yere geldim. İkisini beraber örmüşüm, kesmişim. Şimdi bu kestiğim ve solundakini yine birlikte öreceğim ve kesmiş olacağım. İkisini beraber kestim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. 6 idi ilk sırada. Şimdi 5'e düştü araları. Şimdi yine bakın kestiğim yere geldim. Kestiğim ve solundakini birlikte örerek kesiyorum. Kestim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine kestiğim yerdeyim. Solundakiyle beraber yine kesiyorum. İkisini beraber ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Yine kestiğim solundakiyle birlikte kesiyorum. Şimdi 3. sıradayım. Yine az önceki sırada kestiğim ve solundaki birlikte kesiyorum. Ya birlikte örüyorum, kesmiş oluyorum. Aralarında da bu sefer 1, 2, 3, 4 tane kalmış oluyor. Bu sefer 4 örüp 1 kesiyorum. 2, 3, 4. Yine kesiyorum. Şimdi ilmek sayısı azaldıkça bu şişte örmek zorlaşıyor biraz. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar kesiyorum.
1 2 3 4. Şimdi yine başa döndüm. 2 3 3 tane ördüm. Kesiyorum. Bu sırayı da tamamladıktan sonra bitiriyoruz. Yani bu sırayı da örelim. 3 ör bir kes, 3 ör bir kes.
Şimdi en son başladığım yere geldim. Başlangıç noktamdayım. Hepsini 3 ör bir kez yaptım. Bu kadar ilmeğimiz kaldı. Şimdi keseceğim. Biraz ipimi uzun bırakıyorum. Dikeceğim çünkü sonunu. İğneme taktım. Şimdi sol taraftaki şişten çıkarıyorum. Ve ilmeklerin içinden iğneyi geçiriyorum. Şimdi iyice büzüştürdüm. Şöyle iğnemle iç tarafa geçiyorum. Geçiriyorum iğnemi. İpi çekip sıktık ve buradaki halkayı kapattık. Şimdi buradan dikeceğim bunu sökülmemesi için. Şöyle birkaç yerden geçip düğüm atıyorum ben.
Beremiz tamam. Bu ipi de altta şurada içeriden yürüterek keseceğiz. Üstüne istediğiniz motifi yapabilirsiniz. Mesela ben buna aslan yapacağım. Şurasına. Tepesine de pompon yapacağız. Pompon aparatıyla onu da yapalım. Şöyle bir pompon aparatım var. İki ucunu açtım. İpimi sıkıca tutuyorum. Ve bu iki uca ikisine beraber sarmaya başlıyorum sıkıca. Bu kadar yeterli. Bu ipimi kestim. Şimdi bu ikisini buraya kapatıyorum. Bunu elimle tutacağım açılmaması için. Şimdi diğer tarafını açtım. Buna da saracağım. Aynı şekilde bu tarafı da saralım.
Bu kadar yeter. Şimdi bunu da keseceğim. Bunu da kestim ve bu tarafı da kapatıyorum. Şimdi bu hiç açılmadan, yani bunu sıkı tutarak şu aradan kesmeye başlayacağız. İnce uçlu iyi bir makasınız varsa güzel keser. Ben şimdi bunu bulabildim. Açılmadan, yani şu tarafı sıkıca tutalım, açılmasın. Şimdi diğer tarafı. Şimdi şöyle bir ip kestim. Göz kararı iki kat. Şu aradan bu ipi geçiriyorum. Ve iyice sıkıp bu ipi bağlıyorum. Tekrar ipi doluyorum. Aynı aradan. Bu tarafta bir düğüm daha atıyorum.
İyice sıkın. Bir tane daha atacağım. Şimdi açabiliriz artık. Pomponu çıkaracağız. Açtık. Bu tarafa ayırıyorum. Böyle uzun kalan kısımlarını düzeltiyoruz. Şimdi bu düğüm attığımız iplerden bunu beremize bağlayacağız. Bir tığ yardımıyla bunu alta alacağım. Şuradan battım. Şimdi hemen tam karşısından batacağım. Diğer ipi de alta alıyorum. Şimdi bu iki ipi de burada düğüm ediyorum. Pomponumuz tamam. Burada başlangıçtaki ipimi de içeri doğru yürüttüm ve düğümleyip kestim. Dikişsiz bütün olarak örülen beremiz hazır.